Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir PUBG Mobile videosu sizlerleyim. Takipçimin benim için hazırladığı bir parkur vardı, onu tanıtacağım sizlere. Sizlerin de parkur önerileri varsa yorumlarda bırakın, onları da inceleyebilirim. Bu parkur bana özel arkadaşlar. Biliyorsunuz ben sadece YouTube'da yayın yapmıyorum, TikTok üzerinden de yayınlar yapıyorum. TikTok üzerinde de ileri geri yönetmeli yayınlar var biliyorsunuz. O şekilde PUBG oynadığım da oluyor. Evet, ilerleyelim biraz. Etrafta bu arada drop detayı vardı. Birazdan görürüz. Uçak drop indiriyor. <laughs> Öyle güzel bir şey ayarlanmış. Parkurumuz zor değil, kolay. Ha, tabii önerdiğiniz zor parkurlar varsa ama geri dönebileceğim tabii ki de. Onları da incelerim ya da video dışı dönüşlü olmayanlar da olur. Yaparız yani. İlerlediğimizde birazdan isim detayı da göreceksiniz. O da çok güzel olmuş. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet. İsmim ekranda şu anda belirdi. <laughs> Şurada bir selam verelim. <laughs> Bunu da kapak fotoğrafı olarak koyacağım çünkü. Evet, ilerliyorum şu anda. Arkaya da müzik koydum, canınız sıkılmasın diye. O kadar parkur geleceğiz, gideceğiz. Yani takipçilerime düşünürüm. Bu arada hala abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Sizin de önerdiğiniz parkurları da deneyelim yani. Denemeden olmaz. Daha bu parkur ilk parkurum. Diğer parkurları da bak varmış takipçim bana yaptı. İki parkur daha var bu video içinde. Onları da inceleyeceğim tabii ki de. Süremiz yeterse. Olmazsa diğer videolara da kalabilirler. Şimdi ilk parkurun %30'unu falan tamamladık gibi. Hatta %33. Devam. Checkpoint almayı unuttum ama ileridekini alırız. Düşmemem gerekiyor sadece. Ben de bayağı oldu. O yüzden sıkıntı yok. Devam edelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Devam.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Devam ediyorum şu anda. Burası biraz şey olmuş. Uzun mesafeli, biraz tek tek düşünüp atlamanız gerekiyor. Evet, %50'yi doldurduk şu anda parkur açısından. Yukarıdaki eser kodundan da oynamak isteyenler oynayabilirler. Tek kişilik. Hemen TikTok yayınlarım için yaptırmıştım. Sağ olsun o da beni kırmadı. Ama diğer parkur bence daha çok hoşuna gidebilir. Biraz daha renkli orası. Evet, ilk parkurumu yaklaşık 3 dakikada bitişini verdim. Diğer parkurlara da vaktimiz yetecek. Oynadığınız için teşekkürler. Devam. Ayrılalım şimdi, diğer parkurları da inceleyelim.
Evet, YouTube'a yayınlar da devam edecek bu arada. Bir süre bir video atmadım. Ama biliyorsunuz ben video atmaya başladığım zaman da arkası sürekli geliyor. Yani artık YouTube'a daha fazla şey vereceğiz. Önem vereceğiz. Evet, şimdi takipçinin bana yaptığı ikinci haritaya da giriş yapalım. Buraya da bir girelim. İkinci harita da açılıyor şu anda. Bak bak, bir de açıklamaya ne yazmış? Güzel kızlar TM diye açıklama koymuş. <laughs> Evet. Evet, evet, evet. Başladık gibi geliyor. 95 oldu. Hadi dol artık ha. Tamam, şu an geldik. <laughs> İlerledikçe yargıçların ismi gözüküyor. Burada yayında destek olanlar, hediye atanların isimleri yazıyor da. O yüzden o şekilde. Başladık burada. Bir doğuş alanımız var. Buradan başlıyoruz. Bu parkur biraz daha ilgi çekici diğerine göre. Ama diğeri deniz manzarası gördüm. Ben çok mutlu oluyorum bir parkurun altında. Motive ediyor beni. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Burası diğerine göre bir tık daha zorlayıcı olabilir. Çünkü tekne atladığınız şeyler var. Bal kabağı gibi, şey gibi, kova gibi olsun. Onlar biraz hafiften zorlayabilir. Onun haricinde bir zorlanacak bir şey yok. Checkpoint'i aldık. O yüzden geri dönme derdimiz yok. Evet, devam. Burayı da %30 30'layamadık. Burası biraz uzun bir parkur. <laughs> Ondan dolayı %20 dedik şu anda. Evet. Devam ediyoruz.
Nightmares creep while you and me repeat.
Az önce teneffüsüm üzerine reklam girdi arkadaşlar.
This bittersweet heat is suffocating.
Bir korktum, o yüzden kusura bakmayın. Evet, atlayalım bakalım.
I'm waiting and always hesitating.
Bir şu zorlayabilir sizi yani. Bu da bilgisayarda olanları zorlar. Hani telefondakiler çok rahat bir şekilde geçebilir.
Kryptonite desires set my heart afire.
Şimdi burayı tamamladığımda %50 olacak. %25'lik kısım da oldu arkadaşlar şu anda parkurun. Hop, aşağı düştüm.
Set my heart afire.
Hani sizin dediğiniz zorlu parkurlar varsa onları da deneyeceğim bu arada. Hani abi şu parkuru dene, eser kodu verirsiniz ya da şu WoW'da oyna derseniz oynarım. Düştük. Arada space'e fazla basıyorum ya da space'i çekerken sıkıntı oluyor, ondan dolayı. Biraz beklerseniz zaten geçersiniz. Evet, devam.
Burada tek tek güzel bir detay var. Tek tek bir şekilde bunları geçiyorsunuz.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop
Dediğim gibi ekrandaki eser kodundan bu parkurları oynayabilirsiniz arkadaşlar.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Devam. Şu an %50'lik kısmı doldurduk. Kolay kısım kaldı. Sonu özellikle çok kolay. Burası biraz zorlamıyor yani. İlk başlardaki gibi.
Nightmares creep while you and me repeat.
Altta da futbol sahası ve şey detayı var.
This bittersweet heat is suffocating.
Gemi detayı var gördüğünüz gibi. Normalde WoW maçlarında falan bu futbol sahasında özel şeyler de yapmışlar.
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Evet.
Heart on fire. Set my heart afire.
Devam edelim. %75'i tamamlandı neredeyse.
Yeah.
Çok az kaldı arkadaşlar. Burayı da bitirmek üzereyiz. Hani siz de hangi parkuru daha çok beğendiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da video önerileriniz varsa onları da söyleyebilirsiniz bu arada. Evet, şu anda sona geldik. Geriye sayasım vardı. Ondan geriye sayasım vardı. Burada da şey var, ışıklar var. Yayınlara alışmışım. Evet, şimdi bu parkurdan da ayrılalım. Son olarak son parkura da bakacağım. Daha sonra da videoyu bitireceğim. Evet, tabii oyundayız. O kadar ekli arkadaşımız var tabii ki de YouTuber olduğumuz için. Oradan da istek geldi. Hemen arkadaşlar diyelim. Onur Badem özel parkur. 3'te 5'i yaptık. İkinci parkura da girelim. Bu arada Ozan'a da katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Uğraşıp bizim için parkur yapmış. Kendisine zaten mimar diye lakap taktık. Mimar oldu artık o şey PUBG'de. <laughs> Evet. Bu ses telifli değildir inşallah.
Evet. Burada destek verenlerin isimlerini yazmış ama göstermeyeceğim. O TikTok için olanlarda. Yani YouTube için olanlar olursa orada da tabii ki de YouTube'da yakın zamanda üyelikler vesaireler açılacak. Onları da yazabiliriz. Şimdi devam edelim. Evet, Squid Game kostümü gibi bir şey olmuş. Bu arkaya numara yazılmış. Bu parkurda da. Bu parkur biraz daha zor olabilir belki, bilmiyorum şimdi. Çok oynamadım burada açıkçası. Kısa bittiği için burada çok oynamadım muhtemelen ben. Bu parkurumuz daha kısa yani. Evet, bu parkuru da bitirmek üzereyim şu an. Hop. Son anda, son anda. Devam. Devam. Tık, tık, tık. Evet, atladık. Çok az kaldı bu arada. %50'yi tamamladık. Buraya kolay bir şey konulmuş. Buraya aslında böyle dönen böyle bir şey oluyor ya. Bumerang gibi. Ondan konulabilir. Evet, sonda da bir şeylerle var. Sonda da bir şeylerle konulmuş. Tamam, burayı da tamamladık. Evet, bitirebiliriz. Lobiye bir dönelim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>